Yaşamak şakaya gelmez.
Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın.
Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden.
Yani bütün işin gücün yaşamak olacak.
Onlar yaş alan ama yaşlanmayan büyüklerimiz. Kadıköy'de yaşamın her alanında hep birlikte üretmeye, öğrenmeye ve eğlenmeye devam ediyoruz. Biz Kadıköy'de yaşamı ciddiye alıyoruz. Çünkü Nazım Hikmet'in de dediği gibi, böylesine sevilecek bu dünya, yaşadım diyebilmen için.